Öyle geçirdiler adamlar amına koyayım.
Eyvallah.
Kepi almaları lazım.
üç yüz elli üç şeyin arkası. Taşın arkası.
Kaç?
üç yüz elli üç. Bom.
Bomba. <laughs> Senin üç yüz elli üçün bizim üç yüz elli üçümüz değil ki ama.
üç yüz otuz üç şu an.
Öyle orospu çocuğu vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Oğlum adamlar yatarak geliyor, yatarak geliyorlar.
Kanka ben de yatarak gidiyorum.
Bir ben koşarım o zaman. <laughs>
Yerimi değiştirmem lazım. İşte oğlum. Allah Allah, kesin öldüm, kesin öldüm, artık öldüm. Ölmüş mü? Ölmedim.
Smoke değil mi senin?
Yok yok yok. İyiyim şu anda. Hafif kanamam var.
Oğlum bu kepleri çekmemiz lazım ya. Adamlar çekiyor hayvan gibi.
Bir saniye, ikinciyi vurdum. Son bir tane kaldı. Onu da gördüm, vuracağım şimdi, az kaldı.
Oğlum yakar hep.
Çaça arkam var Çaça. Arkandaki yerinde iki adam var. Tamam öldü.
Artık yok.
Ah siktir, gördü beni ya. Başkası gördü. Üç kişiler burada.
üç yüz otuz birin üç yüz otuz birdeki çalının arkası, taşın arkasında.
Oğlum adamları hep aldım, gelin lan.
Nerede?
Vurdum vurdum. üç yüz yirmi dokuzda bir kişi daha olabilir, dikkat et.
Lan beni de fark ettin sonunda.
Hapları var ha.
Kafayı kaldırmaya gelmiyor.
Şuraya var ya. Abraham'ı bir sokacağım. Evet arkanda arkanda arkanda.
Oğlum on numara dağıttım burayı, gelin bakayım bana.
Nerede lan?
Beyler acil bana gelin bak, dünyanın adamını aldım.
Bunker'sa süper hap kurdu adamlar amına koyayım. Hapı biz attık, onlar yaptı.
Ama culuk gibi ortaya çıktık lan.
<laughs>
Ay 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 mermi yedim mermi yedim. Aman koyayım.
Abi yukarıda fopları var galiba. Onlar gidiyorum şu an.
Kanka anlamadığım bir şey, adam beni göremiyor mesela, aynı yere sıkıyor amına hala. Gel gel. Heh, öldü değil mi o nişancı piç? Kafaya roketi yedi.
<laughs> Fark ettiler günün sonunda. Fopları var burada. Lala beni fark etti, beni fark etti. Kaçtım onu.
Kanka adam vura vura gidiyorsunuz. Göstermeyeceksiniz. Sürüneceğiniz sürüneceğiniz yılan gibi.
Vuruyoruz baba, hepsi buraya geliyor bak. Gidiyor adam oğlum, gelsenize bana.
Geliyorum. Vurmayın kimseye. Zorda kalmadıkça sıkmayın.
Ha buradan kesin hapları var çünkü dünyanın adamı geliyor sürekli. Ortam sessizleşti la.
Hele. Varım sanki amınam. yedi numara kepin içine giriyor. Pap mı atayım amınam, kep, kep mi tutayım?
Oğlum bu arabanın var ya anasını avradını ya. Küçücük taşa takılıyor ya.
<laughs> Çıt kırıldım.
Ya çıldıracağım kardeşim, bu ne ya? Git amına kodumun git. Ananı sikeyim araba gibi. Avradını sikeyim araba gibi. Duman atıyor zaten amına.
Ben kebin yanına kuruldum beyler, ilerleyin siz.
Bekle. İndir birader aracı. Araçta ne varsa indir. Araçta ne varsa indir, çek. Götür onu be. Görmek istemiyorum ben o arabayı amına.
Çaça biz giriyoruz kebe.
Ne varsa indirin, çekin onu. Girin kanka.
Ülkücü adam mı var sende?
Evet.
Bu arabayı ben nereye götüreyim?
Her taraftan adamlara çıkıyor ya.
Götür. Radyodan uzaklaş, at bir yere kalsın oradan mı?
Vurdum onu, vurdum onu.
Öldü. Öldü.
Radyodan uzak bir yere
Temizliyorum onları.
Bir tane sniper mı var?
at.
Bir şey var.
Şeyini, motorunu da kapat.
Ülkücü geliyorum sana, senin orayı temizledim ben. Kaldıracağım seni.
Arabası bu nasıl bir araba ya?
Bir ayak sesi var.
At kapat motoru gitsin amına.
Ayak sesi var. Yine ayak sesi var.
Ayak sesim var.
Adam göremedim ya.
Adamını kaldırıyor. Adamını kaldırıyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Yo, bir ses var.
Yanında mı?
Ayak sesi. Bir ses var yani.
Tamam, hatları vardı burada. Oo, bir tane daha var. Lan onu da vurdum, başka bir yerden sıktı ya.
Hadi be.
Çok kalabalıkmış lan.
O taraftan geliyorlar ya.
Hapları var. Tamam, büyük ihtimal hap var orada ya onların.
Hakkari'de, Şırnak'ta can alıp can veren yiğitlere selam olsun. Atış serbest.
Ergenekon'da yurt kurar ordusu. Bozkırlardan gelen bir rüzgar gibi, Altaylarda fırtınadır bozkır.
Beyler çatıdalar.
Çıkacağım ben onlara şimdi. Giriyorum içeri.
Adamları hub'ına bağladım da C dört. Patlattım.
Patlamadı.
Adamın hub'ı hala aktif mi?
Girdim içeri, içeri girdim, girin.
Duyuyor musunuz?
Eve girdi adam. Bizim iki araç da mı boş? Buraya fob atamıyoruz değil mi?
Ben geliyorum. Şey gözüküyor, sende gözükmüyor herhalde.
Biri daha gitti.
altmışlar aynen, şimdi gözüktü, şimdi gözüktü. altmışlar okey. Oynayın abi o zaman, oynayın.
Oynuyoruz oynuyoruz.
Bayrağı oynayacaksınız.
Yoldaki piyadeleri temizledik, gelin siz.
Al sana bir fop aracı daha getirdim.
O aracı sakla kanka, bir sonraki fob.
On numara. Esel burada evlere girmişler Esel. Bravo da evde dolu.
Mo- Mortalı kessinler ya.
Mortarı kessinler, girelim biz içeri.
Mortalı kessinler ya.
Düşman tankını işaretledim.
Defans cap'inde durum nasıl?
Burada bravo bak, bravo da da piyade mortarı canlı.
Öldü mü?